Senin gelmeni bekliyorlardı.
Rüzgarda uçuşan kanatlar aşkına çok mutlu oldum şimdi. Demek buraya bizi görmeye gelmişler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Onlar da seni seviyor Gagacığım. Yalnız Ege nerede? Yanında Ege'yi göremiyorum. Nerede Ege?
Ege? Aa, Ege yok. Arkadaşları görünce heyecanlandım. Ege'yi unuttum. Aa, Ege nerede? Burada olması gerekiyordu.
Siz birlikte gelmediniz mi?
Hayır, onun yapması gereken bir iş vardı. Aa, ne olduğunu unuttum ama. Onu yapıp öyle gelecekti. Ege nerede? Niye burada değil? Ege! Ege!
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol Gaga, sakin ol. <laughs> Arkadaşlar, Ege'yi bulmakta ona yardımcı olalım mı? Tamam, anlaştık. Başta yaptığımız şeyi bir kez daha yapalım, tamam mı? 3'e kadar sayacağım. 3 dediğim zaman yüksek sesle Ege diyelim ki neredeyse Ege sesimizi duysun ve sesimize doğru gelsin. Anlaştık mı çocuklar? Tamam, sayıyorum o zaman. 1, 2, 3. Aa, <laughs> Ege hala ortalarda yok Gaga. E sen onu bizden daha iyi tanıyorsun Gaga. Nerede olabilir bir düşünsene.
Düşünüyorum. Ona nasıl ulaşabilirim acaba? Nasıl? Ah, buldum. Ege şarkıları çok sever. Onun için bir şarkı söyleyeceğim. Mutlaka sesimi duyacaktır.
Çok iyi bir fikir. Gaga, harika bir fikir. O zaman arkadaşlar sizler de alkışlarınızla eşlik edin ki sesimiz güçlü çıksın ve Ege artık yanımıza gelsin. Onu çok özledik. Hadi bakalım gelsin o meşhur şarkı.